C H P Edirne İl Başkanlığı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla Atatürk Anıtı'nda tören düzenledi. Gerçekleştirilen törende C H P Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı ve beraberindeki il yönetimi anıta çelenk sundu.
Kıymetli emektarları, yazılı ve görsel basınımızın değerli temsilcileri. Bugün yarınlarımızın mimarı Mustafa Kemal Atatürk'ün bize Cumhuriyeti armağan
Kimse istemiyordu bu bayramın böyle burada kutlanmasını aslında. Ee, bu yıl ilk defa ben buna şahit oldum. Cumhuriyet Bayramı'nda bu kadar ayrıştırıldık. Bizden sonra farklı bir program var. Yine burada farklı siyasi partiler, farklı dernekler çelenk töreni yapacak. İnşallah e, vatandaşımızdan, devletimizden ayrı olarak e, çelenk sunduğumuz son yirmi dokuz Ekim olur. E, tüm temennim bu. Önümüzdeki yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu çelengimizi devletimizin bütün kurumlarıyla inşallah hep beraber koyacağız arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde çöken ve toprakları paylaşılan bir imparatorluğun kalan toprakları üzerinde yeni bir devlet, modern bir ulus yaratılmış. Yeni kurulan devlet, dünya uluslar ailesine yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kabul edilen Cumhuriyet ile Türkiye Cumhuriyeti olarak ilan edilmiştir. Cumhuriyet, korumamız ve ödün vermeden yaşatmamız gereken en değerli varlığımızdır. Bunun bilinciyle bizlere parlak bir gelecek, onurlu bir yaşam, tam bağımsız, çağdaş ve ulusal bir devlet armağan edenlere sonsuz minnet duyuyoruz. Cumhuriyetle egemenlik kayıtsız, koşulsuz Türk ulusuna verilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk, arkadaşlar, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır sözüyle izlenmesi gereken yolu göstermiştir. Bizler Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının yaktığı ışıkla tüm zorluklara, engellere, iç ve dış düşmanlara rağmen Türkiye Cumhuriyeti'ni aydınlık geleceğe taşıma yolunda ödünsüz ve korkusuz mücadeleye devam edeceğiz.
Üzerinde çalıştığımız Edirne Belediyesi Şehir Tiyatrosu kuruldu. Ee, yarın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Edirne Belediyesi Şehir Tiyatrosu ilk gösterisini yapacak, perde açıyor, premierini yapıyor. Bu çok önemli. Ee, yarın saat on yedide, yirmi dokuz Ekim günü saat on yedide Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi Büyük Salon'da e, Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye oyununu sergileyecek ve perdelerini açmış olacak Edirne Belediyesi Şehir Tiyatrosu.